Şimdi kardeş, burada ilk baktığım şey ameliyat olmuş bir insanda acaba damarlar testisin içine giriyor mu? Atar damarlar kesilmiş mi? Gayet güzel. Hiçbir atar damar hasarı olmamış. Testin içine gayet güzel kan giriyor. Peki atar damarın şurada görmeye çalışalım. Toplar damar kalmış mı? Şimdi ilk izlenimim senin %70'lik başarılı gruba girdiğin yönünde. %70 az bir oran değil. Evet, bakıyorum. Burada atar damarın attığını görüyorum. Ondan sonra büyük bir toplar damar şu anda kalmış gibi görünmüyor. Şöyle bir bakalım. Mesela şuradaki damarları görüyor musun?
Evet hocam.
Bak onlar bağlanan, kaybolması gereken, zamanla kaybolacak olan damarlar. Ne kadar mesela şuradan bir en büyüğünü görelim. Şöyle bir yakın bakalım. Bak bunların hepsi klasik ameliyatta bunlar kendi, mesela ben bazı videolar gösteriyorum. Bunlar kaybolmuş oluyor. Normal ameliyatta kaybolmaz. Daha yeni bunlar bağlandı.
Ağrı o yüzden mi oluyor hocam?
Evet. Şimdi benim ameliyatta da ağrı oluyor. Bak şimdi şu damar mesela ortalama büyüklükte bir damar veya şu daha büyük gibi görünüyor. Ona bakıyorum. 3 milimin üstünde görürsem bu diyeceğim ki ya bu damar daha küçülmemiş. Bunu bekleyeceğiz 3 ay. Seninki 1.8 milim. Bak en büyüğü 1.8 çıktı. Gayet güzel. Ondan sonra daha büyük var mı bakıyorum. Yok. Dopplerle bakalım. Atar damar atıyor. İnsan strese giriyor değil mi? Acaba düzeldi mi düzelmedi mi? Sen şimdi niye geldin bize? O stresi yenmek için.
Ben sizi çok yakın gördüğüm için yakın hissettiğim geldim sağ olun.
Sağ olasın. Sağ olasın. Ama herhalde şunu merak ediyorsun. Acaba ameliyat nasıl oldu?
Merak ediyorum.
Bir baksın bakalım Cüneyt Bey ne diyecek diyorsun.
Aynen öyle.
Gerçekten bence bu da dört dörtlük olmuş bir ameliyat. Şurada kalan damarlar çok fazla değil. Hemen bir sağ tarafa bakacağım. Sağ taraftan ameliyat olmadın değil mi?
Yok olmadın hocam.
Şöyle orada da mı şikayetin var?
Evet.
Nasıl oluyor? Ağrın mı var?
Hocam bir alttan bir sanki bir buradan ellesene bir sanki bir şişlik var bu alttan.
Hı hı. Bakalım, dur. Önce bir şöyle bakayım. Şimdi testise bakıyorum. Şöyle her tarafına. Biraz uzaktan bakıyorum. Şurası testisin üst tarafı. Bu görünen. Üst tarafında vücuda giden damarları var. Zaten incecik. Burada bir varikosel yok. Doğru yerde miyim diye şöyle bir Doppler bakıyorum. Evet, atar damar orada. Tabii bu şu anda uzaktan bakıyorum. Yaklaşırsam şöyle yakından görürüm. Ve şey yok. Şimdi önce dediğin şişliğe alt tarafına bakacağım testisin. Şimdi testis şöyle şu tarafa altına geldim. Altında bakıyorum. Burada ne var diye.
Evet, şurada epididim dediğimiz testisten sperm kanallarının çıktığı yapı var. Genellikle onu insan eline geliyor ve çok sıkarsan falan da sıkmasan bile ağrıyabilir. Ağrıyınca da eyvah burada bir anormallik var diyor. Şimdi videomuzu şöyle tamamlayalım. Arkadaşlar, bir ameliyat oldunuz. 3 aydan önce zaten bir ağrıda marda düzelme beklemeyin. Ama ben burada baktığım zaman büyük damarlar görseydim eğer kocaman kocaman diyecektim ki 3 ay sonra kaybolabilir. Çünkü adam bağladı. Normal klasik konvansiyonel yöntem. 3 ay sonra yeniden gel diyecektim sana. O yüzden 1 ay 2 ay doktora gitmenin bir manası yok. 3 ay sonra varikoselin düzelmeleri, ilk düzelmeler başlar.
Evet hocam.
3 ayda %30 hasta düzelir, 6 ayda %50 hasta, 1 yılda %70 hasta düzelir. Ama seninki şimdiden %70'lik gruba gireceğini söyleyebilirim. Kötü görseydim erken geldin, gelme derdim. Ama seninkini zaten iyi gördüm. Seninki düzelecek görünüyor inşallah. Şimdi biz seninle konuşmaya devam.